Bilemiyoruz ama şunu çok iyi biliyoruz. Daha önceki gün e, buradan değerli bir arkadaşımız, dostumuz, iş adamı Türkiye'ye aracıyla gitti ve giderken bizimle o yolda çektiği, sınırlarda çektiği görüntüleri paylaştı ve bize bilgiler verdi. Şu anda Skype hattımızda Sayın Müjdat Gür var. Bakalım e, Kapıkule'ye girdiğinde neler görmüş veya öncekilerde neler görmüş. Sayın Gür merhaba, iyi günler, nasılsınız?
Merhabalar efendim. Merhabalar. Öncelikle Kanal Avrupa izleyicilerime ve sizlere canı gönülden selamlıyorum. Şu an biliyorsunuz Bartın'dayım. Evet ben e, öncelikle e, hangi güzergahtan geldiğimi vatandaşlarımıza sıralayıp anlatayım.
Evet.
Avusturya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan ve Bulgaristan üzerinden yola çıktım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ee, yalnız e, Bulgaristan'da Bulgaristan'da e, ne isteniyor Bulgaristan'da? Dünya Sağlık Örgütü pandemi fonu dolduruluyor.
Evet. Evet.
Yani bu fonda adresin, e, ismin, soy ismin, telefon numaran bunlar yazılıp imzalanıyor ve hepsi bu kadar. Sonra pasaport kontrolü yapılıyor gümrükten ve yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet.
Diğer e, taraflarda herhangi bir sıkıntı yok.
Hı hı.
E, sesim geliyor sanırım.
Geliyor geliyor. Siz devam edin. Evet.
Evet, sadece bir otoban ücreti ve vinyete ücretleri var. Bunu zaten daha önce yolculuk yapmış olan vatandaşlarımız biliyor. Ve Türkiye'de, Türkiye geldiğinizde de, Türkiye girdiğinizde de e, yolcu tanıtım kartı e, onay formu dolduruluyor.
Form. Evet.
Bunda aynı şekilde isminiz, soy isminiz ve telefon numaranız e, alınıyor ve imzalıyor.
Yani kimlik bilgilerimizi mi alıyorlar? Türkiye'de size ulaşabilecekleri kimlik bilgilerini alıyorlar.
Kimlik bilgilerinizi alıyor. Daha sonra ateşiniz ölçülüyor ve yolunuza devam ediyorsunuz pasaport kontrolü yapıldığında efendim.
Bir, bir test yapılıyor diyorsunuz. Testten ücret alıyorlar mı? Merak edilen konulardan bir tanesi.
Hayır efendim, hiçbir ücret yok. Hiçbir ücret alınmıyor.
Peki yola giderken size sordunuz.
Talep ediyor.
Yola giderken oradaki görevlere sordunuz. E, test yapıldı. Biz gittiğimizde ne yapacağız? Yani on dört gün karantinada kalacağız mı? Nasıl bir durum e, söz konusu bizim için diye sordunuz. Neler söylediler?
Evet efendim, ben sordum oradaki e, görevli bir memura sorduğumda e, kendi sağlığınız için isterseniz on dört kendinize on dört gün kendinizi evinizde karantinaya alabilirsiniz ama mecburi bir uygulama olmadığınız belirtti.
Yani tavsiye, tavsiye ettiler sadece.
Söyledi.
Tavsiye ediyorlar.
Tavsiye, evet, evet sadece tavsiye edildi. Ama şunu söyleyeyim, Alman vatandaşı, Alman vatandaşı olan olan e, vatandaşlarımız e, yanlarına mavi kartı almayı unutmasınlar.
Evet. Ha, bu çok önemli bir istek. Mavi kartlarını mutlaka Alman vatandaşı olanlar yanlarına getirsin.
Mutlaka alması almaları gerekiyor, yoksa e, geçemiyorlar. Ben e, oradaki memura bunu da sordum. E, çifte vatandaşlara herhangi bir sorun yok. Türk vatandaşlarımıza zaten herhangi bir sorun yok. Ve e, biliyorsunuz ki e, altmış beş yaş üstü yol...
Ha, onu soracaktım, evet, onu soracaktım.
Evet. E, tabii Almanya'da biliyorsunuz, Almanya'da uçuş e, Avrupa Birliği ülkelerinde daha doğrusu uçuş serbest olduğu için Almanya'daki herhangi bir vatandaşımız e, Sofya'ya uçabiliyor.
Evet.
Sofya'dan giriş yapabiliyor. Bunlara da herhangi bir karantina falan uygulanmıyor. Yani karantina kesinlikle yok.
Tamam.
Evet.
Yani güzel bir yolculuk oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Kapıkule'de sizi bağrınıza bastı bizim oradaki memurlarımız. Tavsiye ettiler. İsterseniz kendi kendinize karantinaya alın, evinizde izolasyona alın. Bu bir tavsiyedir. Bu size bağlı bir şey ve de testte ücret ödemiyor. Doğru mu Sayın Gür?
Ödenmiyor. Kesinlikle ödenmiyor. Bir de vatandaşlarımız, yani izine gelen vatandaşlarımıza yani farlarını açmayı unutmasınlar. Farlarını açık bıraksınlar. Hız sınırlarına da riayet etsinler lütfen. Hız sınırına.
Kesinlikle riayet etsinler. Çok büyük cezalar var diyorsunuz.
Büyük cezalar var. Evet efendim. Ben burada Türk vatandaşlarımıza e, şimdiden hayırlı izinler diliyorum.
Peki. Evet. Peki biz de size hayırlı izinler diliyoruz. Yüzüne renk gelmiş, gülmeye başlamışsın. Bartın'a selam olsun buradan.
Olur efendim. Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
Evet sevgili seyirciler, e, en güncel haberler. Hani hala söyleniyor, karantina var, karantinaya gireceğiz. on dört gün karantinada bekleyeceğiz. İşte e, şu anda Sayın Gür bizim yanımızdan, Duisburg'dan buradan yola çıktı ve Türkiye'de şu anda Bartın'da ve neler yaşadıklarını, Kapıkule'de neler söylendiğini, testlerden ücret alınmadığı bilgilerini bize verdi. E, ilerleyen dakikalar, dakikalarda çok önemli bir haber vereceğim. Ee, eğer e, ekranlardan ayrılmazsanız, her, bilhassa emeklilerle ilgili çok önemli bir haber. Onu son dakika gelişmesi olarak sizlerle paylaşacağım efendim. Şimdi Avusturya'nın başkenti Viyana'daki bir Ramazan etkinliğinde konuşan Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun'un açıklamaları Avusturya medyası tarafından çarpıtıldı.